Merhabalar, gününüz çok güzel geçsin. Ben çocuk kitapları yazarı Merve Başcumalı.
Ben yazar Dilvin Gerçek.
Faydası Yok Sohbetler isimli podcast serimiz başlıyor. Faydası Yok Sohbetler'in yeni bölümüyle tekrar karşınızdayız. Nasılsın Dilvin'cim?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugünkü konumuz aslında birçok kişi bizi dinlediğinde, özellikle kadınlar, burada cinsiyet ayrımı yapacağım. Çünkü genelde bizim toplumumuzda kadınlar maalesef daha fedakar. Birini merkeze koymak, yani o kişiye odaklanmak, yeni dönem tabiriyle fokuslanmak, havalı kelimeyle. Bakalım bize neler kaybettiriyor, kazandırıyor diyemeyeceğim çünkü kazandırmıyor genel olarak. Hepimiz hayatımızın yine bir döneminde yaşamışızdır bu tarz şeyler. O yüzden birini merkeze koymak, sadece kişi üzerinden de gitmesek aslında bugün şu an aklıma geldi konuşurken, iş de olabilir bu. Yani bir şeyi merkeze koymak diyelim ya da bir kişiyi veya bir şeyi merkeze koymak üzerine konuşacağız, sohbet edeceğiz bugün. Faydası Yok sohbetlerimizde.
Herkes hoş geldi. Senin dediğin gibi işi merkeze koyabilirsin, aileni merkeze koyabilirsin. Aileden ari olarak sadece çocuğunu veya sadece eşini veya e, hayatını paylaştığın insanı, sevdiğini, aşkını, herhangi bir şeyi hayatının merkezine koyabilirsin. Şöyle düşünüyorum ben, birini veya herhangi bir şeyi merkeze koymak, e, hayatının diğer taraflarındaki bir veya birden fazla eksiği kapatma ihtiyacı gibi geliyor bana. Belki bu da kişiden kişiye göre değişiyordur ama ben de sana bunu soracaktım. Biraz çıtlattın gibi konunun girişinde. Sence ben önce birey olarak e, sorayım, kişi olarak sorayım daha doğrusu, kişiyi koymak olarak. Birini merkeze koymak yanlış bir davranış mı, doğru bir davranış mı diye ben sana konuyu söylediğin anda aklımda sana sormak üzere böyle bir soru oluştu.
Yaşlara göre değiştiğini düşünüyorum. İlk başta böyle yirmili otuzlu yaşlar arasında öyle olması gerektiğini düşünüyorsun. Genelleme yapmayayım, ben kendi adıma söyleyeyim. Öyle olması daha doğru gibi geliyor. otuzlu yaşlardan sonra insan kendini nasıl unutur? Kendimi de yaşamalıyım diyorsun. İşte hele kırklı yaşlardan <laughs> sonra hiç umursamaz bir tavırla artık önüne geldiği gibi yaşıyorsun. Benim hani ayrımım böyle, çok matematiksel olarak tabii ki ayıramayız. Herkesin kendi yolculuğu ayrı ama benim hayatımda en azından böyle oldu. Tabii ki çok değer verdiğim, merkeze koyduğum hala birçok kişi var ama eskisi gibi değilim. En azından kendi sınırlarımı biliyorum. Kendi yapabileceğim e, seviyeyi biliyorum. Hani nereye kadar e, gidebilirim bu konuda diye. Çok merkeze koymak, kendini unutturmak karşı taraf açısından da çok değerli kılınmıyor bir süre sonra. Zaten her zaman o şekilde davranıyorsun çünkü. Hatta iletişim yayınlarının çok güzel kitapları var. Bir psikoloji serisi var. Bayağı severek okuyorum. İçinde bir sürü, hatta bizim daha önce işlediğimiz konularda aklıma gelmedi o programları işlerken ama e, narsizme, narsisizme daha doğrusu öğrendim doğrusunu. Yeni Bir Bakış diye bir kitap var. Mesela orada hiç bizim işlediğimiz gibi değil, narsisizmin olumlu taraflarını anlatıyor. O kitabı da çok öneririm. Yazarını şimdi hatırlamıyorum. Ama iletişim yayınlarının o serisi gerçekten çok güzel. Orada da François Lelord ve Christophe André diye iki yazarın ortak yazdığı Umarım doğru okuyorumdur. Fransız iki yazarın yazdığı şey var. Zor Kişiliklerle Yaşamak diye bir kitap var. Orada da on iki tane insan tipi üzerinden insan ilişkilerindeki zorlu karakterlerle başa çıkma yollarını anlatıyor aslında. İşte narsist, manipülatif, pasif agresif veya böyle aşırı eleştirel e, zor kişilik tiplerini tanımlayarak başlıyor kitap. Mesela o kitabı okuduğumda dedim ki ya ben gerçekten bu tarz insanları hep çekiyorum hayatıma. Neden? Çünkü genel olarak çok fazla değer veriyorum karşımdaki kişiye, çok önemsiyorum ve o kişileri de belki ben öyle dönüştürüyorum ya da o tür kişilikleri çekiyorum kendime gibi düşündürtmüştü bana o kitap. O yüzden de böyle bir yaş ayrımı yapabilirim kendimce.
Evet, bu çok büyük bir haksızlık değil mi ya? Ben mesela şu koşullarda birini merkeze koymak olunca ben birebir e, ilişki, duygu ilişkisi olarak algılıyorum ve bunu sevmek de değil ama e, çok aşık olduğun zaman, aşk e, insanın kafasına balyoz gibi inen bir şeydir ya. Çok aşık olduğun zaman e, sen merkeze koymak istemiyorsun, otomatikman merkezine çöreklendiriyorsun her şeyinle.
<laughs> Çöreklendiriyorsun da bu aşk işine girersek hiç çıkamayız. Çünkü bence bizim tarz duygusal insanlar zaten direkt merkeze koyuyor. Ve çok zor ayılıyor bu konudan. Ay- ayıyor daha doğrusu, nasıl ayılma dönemin biraz uzun sürüyor. Aşk öyle bir şey çünkü. O başka bir konu.
Evet.
Ama haklısın, merkeze koymanın da temelinde aşk da var.
Tabii konu başka. Temelinde aşk var çünkü.
İşe karşı da aşk var çünkü mesela işte dedik ya.
Tabii, tabii bu illa e, bir kişiye, illa karşı cinse aşktan bahsetmeyebiliriz. Her şeye karşı aşk. Hani çocuğuna karşı da aşkla yaklaşmak olabilir.
Tabii.
Çocuğunu merkeze koyuyorsan da o aşk böyle çok e, ikircikli, seni çok bir yandan çok yükseğe çıkartırken bir yandan yerden yere vuran bir şey olduğu için e, senin dediğin çok doğru. Bence merkeze koymak çok sıkıntılı bir durum değil, e, karşındaki insan buna değiyorsa.
Doğru. Ama o deyip değmediğini işte anlayana kadar
İşte onu değmediği zaman anlıyorsun.
<laughs> çok uzun yıllar geçiyor. Ve karşı tarafa da aslında haksızlık. Hem kendimize haksızlık hem karşı tarafa. Çünkü karşı taraf zaten böyle bir davranış modeliyle başlıyor. İş hayatında da müdürün böyle başlıyor işe. Zaten bu eleman her zaman bu işleri yapıyor diyor. E, ne bileyim özel hayatında sevgilin, eşin her neyse bu şekilde başlıyor seninle olan ilişkisine. Sonra diyor ki buna ne oldu? Niye bu değişti? Yani sınırlarını çizmeye başladı. Hayda bana kafamı tutuyor oluyor. E, daha fena çuvallıyor o zaman ilişkiler. O yüzden baştan merkeze koymamayı nasıl öğrenip acaba kendimizi yontabiliriz? Tam halk tabiriyle söylüyorum direkt.
İşte
Heykeltıraş gibi düşün. Bir hamur var elinde, kendin de, kendi kişiliğin de bir hamur gibi düşün. O kişiliğini bu tarz insanlara hem kendini korumak hem de kendi ne bileyim nasıl anlatayım özbenliğini güçlü kılabilmek adına nasıl yontabiliriz, nasıl yoğurabiliriz o hamuru, nasıl işte güzel bir heykele dönüştürebiliriz'e bakmak lazım.
Şimdi bu çok doğru ama bir önce söylediğine de çok katılıyorum ve e, haksızlık derken e, o kısımdan bahsediyordum. Şimdi e, mesela ben beni seven, benim sevdiğim ve beni seven biri tarafından hayatının merkezine konulmayı isterim. Bu çok hoş bir duygu. Fakat e, bu her şey karşılıklı bu hayatta. Karşılık olsun diye yapmıyor kimse hiçbir şey ama herkes yaptığının karşılığını bir şekilde almak zorunda. Bu düzen böyle çünkü bir yerde lastik patlıyor almazsan. E, bir taraftan bir taraf artık pes ediyor ister istemez. E, ben birini merkeze koyuyorsam onun değerini bilmeli. Çünkü bu çok özel bir şey. Fakat senin dediğin o kadar doğru ki merkeze koyduğun zaman ilk başta çok hoş geliyor. Çok iyi geliyor. İş için de aynı. Aynen söylediğin gibi. Bir süre sonra buna alışılıyor. Yani çok özel bir şey. Bir süre sonra pardon çok rutine oluyor bu insanın ve artık alıştıkları için değersiz gelmeye başlıyor. Halbuki senin o ilk başta çok hoşuna giden şey hala bu devam eden ve sen o merkeze konulmadığını hissettiğin andan itibaren aynen senin az önce söylediğin gibi e, bunun sıkıntısını da çekiyorsun. Bunun buhranına da düşüyorsun. Niye artık öyle değil diye. Halbuki senin yüzünden öyle değil. Çünkü sen karşılığını vermiyorsun. Sen artık değerini bilmiyorsun. Ee, senin için çok büyük bir standart oluyor. Halbuki çok büyük bir değerken. Bu iş için de aynı dediğin gibi. Karşılık almalar her şey senin zorunluluğun gibi oluyor. Yani sen elmayı hayatının merkezine koyuyorsan elma da seni hayatının merkezine koymak zorunda.
Evet, görevin gibi oluyor. Hep derler ya böyle hani zaten yapıyorsun işte dediğim gibi. Güzel bir manzaraya, hani İstanbul'un çok güzel semtleri var da Bebek, Arnavutköy'de oturan veya tam tersi Karşıyaka'dan düşün, Kandilli'de oturan biri her gün ah şahane manzara demiyor yani, bir süre sonra kanıksıyor ve bir süre sonra o deniz manzarası ona ilk gören kişi kadar heyecanlı gelmiyor tabii o evde oturduğu için zaten. Onun gibi bir şey aslında, bir süre sonra çok benziyor.
Çok benzer.
Bütün duygular zaten benzer bence hayatta, o yüzden belki de kitap yazarken çok kullanıyoruz bunları biz, bizim hayal gücümüzle de ilgili <laughs> olabilir ama ben direkt ona benzetiyorum. Yani çok güzel bir kadın da mesela hep derler ya böyle, ben mesela çok şaşırmıştım, daha gençtim o zamanlar. Jennifer Aniston, ne bileyim Angelina Jolie. Ya onlar da mı aldı ya, ne, ya da neyse Cindy Crawford'tu galiba. Onlar da mı aldatıldı? Dünyanın en güzel kadınları. E, yani her gün o güzele, bu şey değil, örnekleme için söylüyorum. Hani o güzellik o güzellik görünmüyor. Onların aralarındaki ilişki yapısını bilmiyoruz. Yapılan şey çok kötü de olsa iki tarafta ne yaşandığını asla kestiremezsin.
Tabii, tabii.
O kadın dünyanın en güzel kadını da olsa başına böyle bir şey gelirse geliyor. O adam onu çünkü o güzellikte görmüyor artık otuz sene sonra, yirmi sene sonra her neyse. O yüzden belki de hani bazen veya daha tam, tam tersi örnek vereyim. Çok böyle işte kilolu, yani toplum normlarında sıradan, çok da dikkat çekmeyen fizikte bir kadın çok yakışıklı bir adamla evli olabilir. Hep derler ya hani ya bu bununla nasıl olmuş veya tam tersi. Öyle tipsiz bir adam. Tipsiz demek istemiyorum da yani işte toplumca genel geçer güzellik kavramına uymayan biri çok güzel bir kadınla evlenir. Muhtemelen orada başka bir dinamik oluyor. Çünkü o kadın aklını kullanıyor muhtemelen. Onu merkeze koymuyor veya tam tersi diğer cins. O şekilde de yürüyüp gidiyor. Onun için o tür şeylere de böyle fiziksel yaftalara da önyargılara da karşıyım ben. Çünkü herkesin içinde ilişki dinamiği bambaşka.
Ben de çok.
Aşk için söylüyorum bunu. Dediğim gibi iş için de geçerli. Her şey. Arkadaşlık ilişkisinde de geçerli. Bir arkadaşını da çok merkeze koyduğun zaman başına aynı şey geliyor.
Kesinlikle. Geliyor. Arkadaşlık ilişkisinde de bambaşka bir yoğunluk var. Tabii ki farklı duygusal ilişkiden belki ama orada hatta daha bile fazla kaynıyor kazan. Orada çok daha farklı şeyler işliyor, çalışıyor alttan alttan. Bir arkadaşı merkeze koymak bence e, sıkıntılı bir durum.
Mesela örnek vereyim bir tane, bak kendi geçmiş hayatımdan söylüyorum. Bir aralar şeylerde çok güzel konserler olurdu Rumeli Hisarı'nda. Ee, Hisar konserleri.
Evet.
Gerçekten çok tatlı sanatçılar çıkardı. Atmosfer çok güzel zaten, etrafın kale, içi yemyeşil. Sahneyi de öyle kurarlardı.
Çok.
Ben de çok böyle planlı bir tip olduğum için ve hareketli de bir insan olduğum için hep bilet alma işi bana kalırdı. Ee, bizim bir grubumuz vardı o zaman iş yerinden. Hadi ben alırım, hep ben ön ayak olurum falan. Ne zaman bilet alsam üç kişi, beş kişi, bazen bir kişi şımarıkça böyle tam konser günü, hani bileti de artık başkasına devredemeyeceğin belki de bir saate yakın, şimdi hatırlamıyorum. Ama son dakika hep. Ay ben bugün gelemiyorum. Gayet saçma bir sebep. Hani Allah korusun hastalanır, bir önemli bir şey olur, anlarsın. Böyle şımarıkça gelmediği zamanlar olurdu arkadaşlarımın. O biletler elimde patlardı benim. bir, üç, beş ama böyle bir iki sene yaptım ben bu işi. En sonunda dedim ki yok yani hani bu kadar odaklanmamalıyım ben bu konuya. <laughs> Sonra da kimse o konserlere gidemez oldu ben organize etmediğim için. Mesela bu da bir örnek. Veya işte çok yine alakasız bir şey. Ne yaparlar? Düğün davetiyelerinde L C V verirler. Niye? Çünkü veya bir gala davetinde. Çünkü o insanlar haber versin ki masaya para ödemeyelim diye. Bizde L C V sistemi çalışmaz mesela Türkiye'de. Kimse önemsemez çünkü onu. Aman ne olacak, boş kalsın der.
Hiç önemsemem.
Karşı tarafın duygusuna önem vermiyorsun o anda. O adam paramı ödeyecek oraya. O masa niye boş kalsın falan gibi düşünceler olmadan ya da son dakika L C V vermez gider. O masayı kaldırmışlardır onun için.
Bu da aynı şey.
Aynı yani çok hepsi aslında iç içe. Yani daha önceki işlediğimiz konularla da aslında hatta bağı var. Ee, sen karşı tarafı merkeze koydukça aslında onu daha manipülatif yapmasın, yani manipülatif bir hayata sevk ediyorsun. Zaten içinde temelinde varsa ve narsizme de itiyorsun aslında. Yanlış mı düşünüyorum burada bilmiyorum.
Tabii, e, yani içinde böyle bir kötülük, böyle bir hastalık diyeyim artık o narsisizmi ben. Olması lazım tabii karşısındakinin bunu böyle değerlendirmesi için. Fakat ben bunu haksızlık olarak görüyorum. Buna e, çok itirazım var. Mesela bu çok değerli bir şey. Seni bir insan hayatının merkezine koyuyorsa senin onu daha fazla merkezine koyman gerekiyor veya yapabileceğinin en iyisini yapabilmen gerekiyor veya senin önceliklerin başka olabilir, ona da tamam, ama sen birinin merkezine bu kadar konulmuşsan bunun en azından değerini bildiğini ve karşılığını merkezine koyarak değil de başka türlü de olsa veriyor olabilmen lazım. Aslında çünkü bütün duygularınla, samimiyetinle yapıyorsun. Tabii bu bunu hastalık derecesine çıkaranlar da var. Ben onlardan bahsetmiyorum. Hani e, sevginden, aşkından, işindi, eşindi, ailendi veya başka bir şeydi merkeze koyduğun bir taraftan karşılık almak istersin. İkinci, üçüncü plana düştüğünü, itildiğini hissettiğin an bu büyük bir yıkım.
Şöyle oluyor bence. Merkeze koyan taraf, karşı taraf umursamadıkça daha da cazip hale geliyor. Hani aynı Zülfü Livaneli'nin e, Huzursuzluk kitabındaki ilk başındaki alıntı Harese'den bahsetmesi gibi.
Hmm.
Hani o develer deve dikenini yedikçe, ağzı kanadıkça, tükürükle karıştıkça daha büyük bir zevk <laughs> alırlarmış ya. Bence zevk alıyor bir süre merkeze koyan kişi. Daha fazla şey yapmalıyım, daha fazla şey yapmalıyım. Bir onay duygusuyla hareket ediyor. E, karşı tarafta umursamadıkça daha da bu taraf hırslanıyor bu sefer. Daha fazla ne yapabilirim de daha çok kendimi sevdirebilirim gibi bir duygu sanırım. Sonrasında aslında çok acıyorum ben umursamayan taraf için. Çünkü uzun vadede bindiği dalı kesiyor. Bu kadar hizmet almış, bu kadar e, gönülden yapılan birçok şey almış, menfaat ilişkisine dayanmayan, üstelik tamamen sevgiyle, aşkla yapılmış her şeyi alıyor. Buna e, anne çocuk, baba çocuk ilişkisi de dahil.
Kesin.
Sonra o çocuklar nankör olunca aslında çok yazık, o anne baba sevgisini de hiçbir zaman anne baba sevgisi azalmaz ama eski tatta kalmaz yani hani ve bıkkınlık oluşturuyor. O tür ilişkiler de çok yorucu oluyor sonra. O yüzden bindiği dalı kesiyor bence almayan taraf. Odaklanan çok şanslı aslında önce ama o şansı değerlendiremeyen çok insan var gördüğüm.
Kesiyor tabii ki. Genelde zaten bu filmlerin sonları hep aynı gidiyor. Senin dediğin gibi mesela o anlattığın süreçte e, merkeze koyan ve merkeze konulan sürecinde merkeze konulan daha forslu, daha e, şanslı, daha e, galip gözüküyor. Ve senin dediğin gibi merkeze koyan bir süre o girdapta işte dönüyor, dönüyor, dönüyor. O döne döne o helezonun dibine geldiği an oradan aynı hızla ters yönden çıkmaya başlıyor. Ve artık o kuyudan kendini dışarı atıyor sonunda. Aslında filmin sonunda dediğim gibi e, kaybeden kıymet bilmeyen oluyor. Ve o zaman anlaşılıyor aslında her şey ve ne yazık çok geç olmuş oluyor.
Kıymet bilmeyen de hatta şey, e, kıymet bilene, bu da bana bağımlı zaten. Bağımlılığa dönüşüyor bir süre sonra çünkü merkeze koyduğun kişiye bağımlı da oluyorsun. Hakikaten hastalık, dediğim gibi ben uzman değilim bu konuda ama hani gözlemlediğim, bu kadar okuduğum kitaptan çıkardığım bir süre sonra hastalıklı bir hale geliyor o merkeze koyma durumu.
Tabii.
Onun etrafında dönüyorsun, duruyorsun. Aslında bu bak eski evliliklerde çok olan bir şey. Bizim annelerimizin dönemi, hatta anneannelerimizin dönemi. Hadi annelerimiz birazcık daha yine yeni jenerasyon sayılır. Hani bu tür konularda daha dengeli hareket etmişler. Bizim yetiştiğimiz aileleri ele alırsak biz öyle gördük en azından. Ama mesela ben anneannemi hatırlıyorum, babaannemi hatırlıyorum. Tamamen eşe bağlı bir hayat. O ne derse o, onun kuralları. Ee, ha mutsuzlar mıydı? Değillerdi. Çünkü başka bir şey görmemişlerdi. Hani hep öyleydi etrafları ama Hani düşünürsen her zaman da bir adım geride durmak suretiyle ne kadar evin gücü kadın simgesi de olsa bunu gördük yani. O yüzden yeni nesil zaten bunu hiç beceremeyen bir nesil artık.
Hiç.
Beceremeyen demeyeyim, belki de onlar adına iyi. Böyle sıkıntılar yaşamayacaklar. Ee, ama her şeyde olduğu gibi her şeyin dozu ve yerinde yapılması kıymetli galiba.
Eh, tabii ki öyle. Bence o senin dediğin gibi işte anneanne babaanne jenerasyonlarımız, benim çok onların evlilik ilişkilerini gözlemleme şansım olmadı. Fakat ben mutlu olduklarını ne yazık hiç zannetmiyorum. E, mutlu değillerdi çünkü mutluluk bilmiyorlardı. Onların bildiği bir standart vardı. Onun dışına çıkmak yoktu ve belki içinde çok değer vermek yoktu. Sadece merkeze koymak vardı bir görev gibi. E, bence hiçbiri istediği şeyleri yapamadı. Belki hayal bile kuramadılar kendileri için, onları gerçekleştirmeyi bırak. E, ama evet, e, her konu konuştuğumuzda tabii ki biz daha öncesini bildiğimiz için öncesini, sonrasını ve şimdisini konuşabiliyoruz şimdiki gençleri. Bence şimdiki gençlerde de merkeze koyma işi var ama genelde yanlış oluyor merkeze koydukları kişi veya nesne seçimleri.
Para koyuyorlar bence şu an. Para daha büyük nesne onlar için. Ta, yani merkeze konulacak tek şey para gibi geliyor bana şu an yeni nesil için.
Ona çok döndü ve bu işin yaşı çok düştü.
Hmm. Yani arkadaş seçimlerinde bile özellikle bu özel okullardaki yarış, dikkat edersen. Mesela ben de özel okul mezunuyum. Bizde yurt dışına biri gitti mi, bir öteberi getirdi mi oradan hani çok süslü kalemler, kokulu silgiler falan vardı. Bizde yasaktı mesela okuduğum okulda. Herkes eşit. İşte o, o zamanın kalemi neyse, kurşun kalemler vardı ya, kalem tıraşla kullandığımız. Kimseyi bilmezdik. Böyle nerede geziyor, ne yapıyor, ne ediyor. Bir özendirme duygusu yoktu. Şimdi tabii özendirme de çok olduğu için bu çocukların çoğunun merkezinde para var. Başka bir şey yok.
Ne yazık adap, adap gitti.
Benim gördüğüm.
Adap kayboldu. Usul erken e, gitti, kayboldu. Bunlar kayboldukça hep e, içi boş, değer olmayan ana maddeler soyut veya somut onların yerini aldı. Çöküş böyle böyle başladı zaten.
Burada <laughs> buradan çıkacak sonuç bizi <laughs> genç insanlar yirmi beş yaş altı dinlemeyecek. Çünkü sürekli genç nesil böyle Muppet Show'un locasında iki tane <laughs> vardı ya tatlı yaşlı adam, onlar gibiyiz biz de böyle sürekli o kuklaları sahneden seyredip böyle arka planda bıdı bıdı konuşuyorlar diye ben çok severim hala. Onların var böyle doksanlar nostalji kulübü diye bir takım hesaplar var şeyde, sosyal medyada görüyorum, çok eğleniyorum. Kendi çocukluğumu hatırlıyorum. Bu bir gerçek. Yani temelinde para var. Ne giydiğin, ne yaptığın, hangi ayakkabıyı giydiğin, yazın ailenle tatile nereye gittiğin ya da yaz okuluna gidiyorsan hangi okula gittiğin bile önemli. Mesela ben hayatımda duymadığım okulları duyuyorum yazın böyle bir takım çevrelerde. Aa, orada öyle bir okul mu varmış diyorum. Mesela İtalya'nın bilmem ne köyünde yaz okuluna gönderiyorum çocuğumu diyor mesela birisi. Orası neresi diyorum, böyle köy gibi bir yer. İşte çocuk aslında İngilizce eğitimi görüyor ama işte İtalya'nın bilmem ne Rivierası'nda olduğu için aile de gidiyor, sebepleniyor. üç yüz beş yüz fotoğraf çekilip. Yaz okulunun da bir amacı kalmadı yani bu şekilde bakarsan. Hani çocuk İngilizce eğitim görüyor. İtalyan lisesinde okusa neyse diyeceğim.
Evet.
Bana yanlış geliyor böyle şeyler niyeyse ya.
İşte her, herkesin e, merkezine koyduğu değerler Değişti. Dünya çok hızlı değiştiği için, çok hızlandığı için e, bozulma da aynı oranda, aynı hızla çöküşe, erozyona uğradı diye düşünüyorum ben.
Peki neden? O zaman ben sana bu soruyu sorayım. Merkeze konacak çok daha güzel şeyler var. Kültür gibi, sanat gibi. Neden bunlar merkeze konmuyor? İşte mesela şimdi e, yine bu hafta kitap kulübünde de konuştuk. Herkes bir kitap paylaşıyor sosyal medyada. Ve bana da mesela ben haftada bir gün üç saat, sen de geldin hatta geçenlerde, çok keyifli, gerçekten dünyaya pause tuşuna basıyoruz, durdur tuşuna.
Hı hı.
Kimse telefonlarına falan bakmıyor çünkü o kadar güzel akıyor ki bizim o saatlerimiz. İhtiyaç da duymuyoruz buna. Hepimiz belli yaş, yani aynı yaş grubundayız vesaire derken geçiyor. Ama mesela bana diyorlar ki sosyal medyada bazı arkadaşlarım, gerçekten okuyor musunuz bu kitapları? Abi okumadığım kitabı niye paylaşayım diyorum yani, ne saçma bir soru. Hani yakın arkadaşlarım değil de beni hani uzaktan tanıyanlar falan. İşte orası nasıl bir kulüpmüş ki? Çünkü onun bile içi boşaltıldı. Kitap kulübü deyince herkes kitap kulübü yapıyor. Ama derinlikle okuma mı yapıyorsun, nasıl kitap kulübüne gidiyorsun falan belli değil yani onlar. O yüzden hani neden kültürü, sanatı, kitabı veya daha kaliteli şeyleri merkezimize koymayalım? Böyle saçma sapan şeylerle <laughs> uğraşacağımıza diyorum ben genel olarak. Sorun bu.
Tabii ama çünkü onun etrafa karşı cazibesi yok. Yani mesela tabii etrafa karşı, karşı cazibe yaratamıyor onunla.
Hmm, hava atamayacak.
Mesela okumak onun için vakit kaybı. Çünkü dışarı çıkıp sosyalleşip fotoğraf paylaşmaktan veya e, sosyal medyada vakit harcayıp kendini göstermekten feragat etmiş oluyor.
E yok ya, mesela şey kitapları okunuyor.
Halbuki çok fazla.
Kişisel gelişim mesela meşhur olan, atıyorum bir ara Osho salgını vardı. İşte Osho'nun bilmem ne kitabını paylaşıyor. Acaba anlıyor mu, okuyor da? Mesela ben kişisel gelişim kitaplarına da karşıyım. Çok iyi yazanlar vardır eminim. Sen de bak roman yazarısın. Bu eleştirim ayıp olmasın kimseye ama çok herkes kendi, biz nasıl kendi hayatlarımızdan örnek veriyoruz ama bir başkasının hayat yolculuğuna uymuyor. E orada onu yap, bunu yap, yok öyle enerji yolla, böyle evrenden e, para iste, manifest yap falan gibi saçma sapan şeyler benim hiç e, aklıma, mantığıma oturmuyor. O yüzden de o tür kitapların da çok gelgeç moda olduğunu düşünüyorum. Bu hafta da çok güzel bir kelime öğrendim eski dilde. Onun o anlama geldiğini bilmiyordum. Çünkü e, çok şiir geçmişim yok. Sen daha bak meraklısın şiire. İbni Vakt ne demekmiş öğrendik bu hafta. E, Zati diye bir şairin şiirinden bir küçük e, kaside okundu. Sağ olsun Mehmet Cemil hocamız okudu. Şey, İbni Vakt gelgeç zaman, yani günümüz modasına uyma hali demekmiş.
Hmm, çok güzel.
Hani bu anda mesela işte bu moda hemen atıyorum X restoranına gidiliyor. Moda diye herkes oraya gidiyor. Orada vakit geçiriyor. İbni Vakt bu. Yani derinliği yok aslında onun. O anda moda oluyor, geçiyor şeylere denirmiş. Çok güzel. Demek her dönem olan bir şey bu.
Çok güzel. Çok güzel. Şimdi her şeyi, şimdi daha da çok her şeyi yüzeysel yapıyoruz. Her şeyin e, ve herkesin altının boş olduğunu düşünüyorum ben zaten.
Evet. Biz merkezimize faydası yok sohbetleri koyduk <laughs> mesela bu ara.
Evet.
Ama ben çok memnunum çünkü en azından biz birlikte sohbet ediyoruz. Ee, üç kişiye beş kişiye dediğimiz gibi faydamız varsa da ne mutlu bize. Çünkü çok içtenlikle, çok samimiyetle kendi duygularımızı, kendi başımıza gelen şeyleri paylaşıyoruz. Buradan umarım bu samimiyet geçiyordur. Benden bu haftalık bu kadar. Ben seni ve faydası yok sohbetleri merkezimde tutmaya devam edeceğim Dilvincim.
Evet, bizim ortak olarak merkezimizde tuttuğumuz şeyler var ve bunlardan e, ne mutlu ki çok memnunuz. Ben de herkese hoşça kalın derken değer bilin, değer verin demek istiyorum. Görüşmek üzere haftaya.